Çayımızı kahvemizi içtik, artık çalışmaya doğru gidelim. Lan çalışmak deyince kapı açıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi kendine. Ben şöyle yavaştan arabaya geçeyim, bineyim. Uzun zamandır Kirkenes madene gitmiyorduk. Kirkenes madene de uygun bir araç gelmiş, gördüğünüz gibi Volvo'nun jipi var altımızda şu anda. Madene doğru ineceğiz Volvo ile beraber. Bayağıdır gitmiyorduk demişler, öldü. Şimdi yazsınlar, kral geri döndü kardeşim, hadi bakayım. Ortalıkta olay çıkarmaya geldik yine. Hop hop hop, olay biziz kardeşim. Bak bak bak, hayvana bak bak, öküze bak, gerizekalıya bak.
Şu karakteri sizi alın lan önümden.
Ondan sonra ben sorumlu oluyorum arkadaşlar. Beni burada böyle çıldırtıyorlar çıldırtıyorlar. Ben nasıl sakin kalayım ondan sonra? Millete böyle alayına giriyorum çıkıyorum. Bizi suçluyorlar bir de utanmadan. Utanmaz herifler. Bu arada harbiden çok yabancı hissettim kendimi buraya. O kadar uzun zaman oldu ki gelmeyeli ProMods'ta maden yoluna. Hani Duisburg Calais'in yine öyle böyle yabancısı değilim. Video dışı da giriyordum falan da. ProMods'ta çok uzun zaman girmemişim ya valla. Ben buraların yabancısı mı oldum şimdi lan böyle? Hazır İmdat TV'nin evinin önünden geçiyorken de İmdat TV'ye ne oldu diye soranlar var. Kardeşim gördüğünüz gibi ev hala burada. Işıklar yanıyor. Adam içeride takılıyor. Rahatsız etmeyin, bırakın. Şöyle selam verip devam ederiz yani yolumuza. Sadece video atmıyor yani şu anda. Bir şey olduğu yok. Gayet sağlıklı çok şükür. Video atmak da öyle içinden geldiğinde yapılan bir şeydir yani arkadaşlar. Kimse girip zorlama video çekerse izlediğiniz videodan keyif alamazsınız ki bir dönem ben bunu yaptım ve gerçekten kötü etkilerini gördüm. Hani video çekisim yokken bile sırf bunu iş olarak gördüğüm için video çektim, paylaştım ama isteksiz video çektiğim için izlenmelerim çok düşmüştü. Zaten o düşüklüğün bedelini hala ödüyorum da diyebilirim. Yani bırakın insanlar istediği zaman video çeker, istediği zaman paylaşır, bir işi istediği zaman yapar. Demek ki şu an İmdat TV kendini bu işi yapmak için hazır ve istekli görmüyor. O yüzden de yapmıyor. Hani küstünüz mü falan diye soranlar da var. Adam kendi kanalına video atmıyor. Yani ben niye küseyim onunla yani? Sorun bende değil ki burada. Sorun onda da değil. Video atmaması gayet normal. Sonuçta herkesin bir kendi hayatı var yani. Bizim hayatımız burada videolarda gördüğünüzden ibaret değil. Arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Burada birileri bir kızaklamış, bir kızaklamış ulan. İşte biz yoktuk ki zamanında buralarda. Yalnız buralarda boşalmış sanki ya. Kimse yok sanki. Baksana da kendi başımıza gidiyoruz yani. Çok nadir böyle karşımıza tır çıkıyor. Önümüzde tır oluyor falan. Bunlar neyi bekliyor kardeşim burada? Karşıdan gelen var mı? Yoksa ben şunu bir sollayayım ya. Abicim sana zahmet. Şöyle bir çıkalım seni sollamaya. Herkes burada çekmiş sağa duruyor. Hayırdır inşallah. Aşağıda olay molay yoksa sorun yok. Bazen böyle madende kavga çıkıyor arkadaşlar. Patron bizi çağırıyor. Ayırmaya biz gidiyoruz yani. Olay mesela bu kadar büyüyebiliyor da. İnşallah öyle bir olayımız yoktur şu anda. Çünkü ben hiç kavga ayıracak modda değilim yani. Kavgaya dahil olurum. Kavgayı çıkartanın kafasını gözünü kırarım şu an o derece. Bu adam helal olsun bak, yol vermek için, yolu kaplamamak için çimenlerin üstünde gidiyor. Şöyle insaflı şoförler görünce mutlu oluyorum ya. Bir de böyleleri var bak, ortalı ortalı geliyor bak ananın.
Ya sizi var ya, şoför diye buraya sokanı alıp bir tarafına takacaksın yani. Oh, şu derenin sesini özlemişim. Şu camları açalım da biraz duyalım be abi. Allah, doğa bambaşka ya kardeşim. Doğa müthiş bir şey. Bu arada normalde şu anda hava gece saatleri ama bir tane kod buldum YouTube'da. Bu bulduğum kodu kullanarak havayı aydınlık hale getiriyoruz. Yani gece videoları da izlenmediği için bu şekilde gündüz yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Aslında gece videolarının da ayrı bir güzelliği oluyor ama yani tutmuyor galiba. Ben öyle anlıyorum. Şöyle şuradan devam edelim. Biz bugün madenciyiz kardeşim. Madene doğru. Çinli kardeş selam olsun sana da. Palyaço lastikli seni. Lan müzik açalım bayağıdır. Haydi. Oğlum buraların doğasını ne güzel yapmışlar lan böyle. Ey maşallah be. Kirkenes'i böyle yeşillik görecek miydik ya? Ya zaten yeşilli tabi de. Hani demek istediğimi anlatamadım galiba. O Elraen 2.0 gidiyor. Elraen abi, Tugan abi selam olsun. Bu arada hala Snowy Moon'un grafik modunun gelmesini de bekliyorum arkadaşlar. Yani belki ben bu videoyu paylaşana kadar gelir ama o yokken ETS bayağı bir kötü gözüküyor artık gözüme. Grafikleri de yükselttim ha. Şu an full grafiklerde oynuyoruz galiba. <laughs> Ondan da emin değilim. Şüpheli söylüyorum. Madene inince grafik ayarlarıma da bakacağım arkadaşlar. Bu trenli yolda mı kalmış lan? ETS 2 kardeşim ayıp değil mi ya, yolda kalıyorsun? Lan yardım edelim mi lan herife? Arkadaşlar hadi yardım edelim lan. Bir dakika, ben sana yardım edeceğim kardeşim benim. Şöyle bir destek atacağım sana. Yani altımızda Volvo var kardeşim. Boşuna mı var bu Volvo? Vallahi işe yarıyor arkadaşlar. Hafiften adam gitmeye başladı. Hadi lan, hadi lan koçum. Haydi koçum, çıkacağız seninle beraber buraya. Hadi. Ama sen de hiç çabalıyor gibi gözükmüyorsun ki ya. Senin de biraz çabaladığını görseydik keşke. Son bir kere daha deneyeceğim. Eğer bu çabalarıma karşılık yine bir çabasını göremezsem gideceğim abi. Ne hali varsa görsün. Yok abi, arkadan gelenler gelmeye başladı iyice. Ben gidiyorum. Allah ne halin varsa gör. Ben seni kurtarmak için elimden geleni yaptım kanki. Hadi görüşürüz. Sen hiç çabalamadın ya. İnsan biraz hani kurtulmak için çabalar, anladın mı? İçinde bulunduğu durumdan rahatsız olur ve bu durumdan kurtulmak için birazcık çaba gösterir. Bu herif direksiyon bile çevirmedi lan. İlk başta biraz böyle iteler gibi olduk da yani pek de gitmeye niyetli değil gibi oraya park etmiş. Ama onu birinin söylemesi lazım yani, buraya park edemezsin dostum. Valla beklememe sebebim de arkadaşlar, arkalardan yeni tırlar gelirse onların trafiğini, onların yavaşlığını beklemek bayağı bir sıkıntı olacak. Bak yine bir Çinli mesela. Bunlar yol vermekten bir haber olduğu için ben duruyorum. Bu arada az önceki adam kilitlendi. Yani harbiden orada AFK bırakmış ve gitmiş herif ya. İnanılmaz gerçekten. Ya orada AFK bırakmak nereden aklına gelmiş? Niye orada bırakmış tırı? Ya Düşününce gerçekten bulunamayacak şeyler. Çinlidir ne yapsa yeridir tarzı bir muhabbet oluyor. Aklıma gelen şey bu. Çinli olduğu için fazla takılmak da istemiyorum yani herifin neden öyle bir şey yaptığına. Ama ben yapsam bir ay ban yerim yani. Hatta eskiden olsa perma ban atarlardı. Galiba bu perma ban muhabbeti kalktı. Son durum nedir bilenler varsa beni de bilgilendirsinler. Bildiğim kadarıyla eskisi gibi perma ban atmıyorlar kimseye. Bir ara 5. bandan sonra perma vardı. Hatta çok sıkıntılı şeyler yaparsan direkt perma atıyorlardı. Ulan biz sollama yapmıştık. Levent abi perma ban yemişti. Böyle saçma bir mevzu vardı yani bir aralar. İmdat TV dorsesini takmıştı. Perma ban yemişti. Adminler bir ara var ya aşırı acımasızlardı. Öyle öyle oyuncu kaybettiler zaten kardeşim. Yani insanlar bu tarz şeylerden dolayı Truckers MP'den daha çok kendi multiplayer sunucularını kurup oyunun orijinal multiplayer'ında modlu bir şekilde daha çok keyif almaya başladılar. En azından hani ben ve arkadaş çevremde durum bu şekilde. Ne var ne? Burada sollama mı yapılır? Dal kavuk seni. De korna çalıyor ya. Bu da ortalamış geliyor. Al o dorseni, kıçını başını. Neyse sakin olacağım. Sakin olacağım. İnsanlar beni çok sinirlendiriyor arkadaşlar. Of. Lan sana yol vereceğim diye var ya burada el freni çektim. Freni kökledim. Ne varsa bastım yani. Değerimi bil, değerimi. Aha aynen, ondan ona o dragon ejderlerini yedirteceğim size, yem yapacağım. Eyvah eyvah oğlum, hiç mi tır kullanmayı bilmiyorsunuz? Bana yol mu veriyorsun kanki? Eyvallah kankim benim. Sağ ol var işin ha. Aptala bak sen, araba kullanıyor. Dönüşe bak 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 bak. Abi siz nasıl bir kafa yaşıyorsunuz? Çok merak ediyorum ya. Bu ne yapmış mesela yani, anladın mı? Oy yansımaya bak be. Ey yavrum benim be. Kirkenes Gölü'nün güzelliği özlenmiş özlenmiş arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor valla. Şöyle şurada bir gazlayalım abi. Burada bir tabela vardı. O tabelayı söktünüz mü ya? Ha burada duruyor hala. Canım tabelam. Yazıyı değiştirmişler sanki birazcık ama. Nürşik, Grenzon, Minzon falan. Bu araba niye bu kadar kayıyor? Aman Allah'ım. Ve nihayetinde Kirkenes madene de geldik arkadaşlar. Ulan uzun zaman olmuştu. Gel tırcı abi gel, ben sana yol vereyim gel. Hüseyinleri taşıyor. Tabii yol vereceğiz oğlum. Hüseyinler bizim can dostumuz arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Benim için değerli kıymetli bir insanlardır kendileri Hüseyinlerin. Şöyle aşağı doğru iniverek gari. Yanlı oğlum burada. Hadi. Jiple yanlıyoruz. Bak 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 bak. Sakin sakin oğlum sakin. Bu Çinlilerin harbiden zihinsel sorunları var ya. Oğlum bunlar nasıl? Gerçi yani şöyle düşündüğümüz zaman dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip ülke. Her türlü insanda barındırıyorlar. Vay adaş ne haber ya? Kerem Kere. Aptalı da var, akıllısı da var, özürlüsü de var, süper zekası da var, bilim adamı da var. Yani çok kalabalık olunca böyle oluyor demek ki. Hepsi Bir olmuyor. Zaten bizde de her bok var. Ben şöyle şuraya yanaşayım kardeşim. Şirketin jipini. Hiç kalabalık etmesin. Kenarda dursun kendi halinde. Bu arada oyun şimdi bırakacağım şöyle birazcık arkadaşlar. Kendi normal hava aydınlığına doğru yavaş yavaş dönsün. Bak bıraktım, saldım gidiyor. O sırada da şöyle etrafı inceleyelim. Bakalım ne var ne yok. Buralarda bir şeyler değişmiş mi? ProMods. Oo, burada bir yol verme var. Allah Allah, Çinliler yol verebiliyor muymuş ya? Hiçbir şey değişmemiş Kirkenes'e. Gördüğünüz gibi karanlık bu şekilde. Zaten ProMods'un gecesi de yok bildiğim kadarıyla ya. Yani böyle bir şeyler oluyor gecesi de burada. Ama ben size böyle bir gece izletmek yerine bir kodla şöyle bir aydınlıkta izletmeye çalıştım videoyu. Bunun hatırında bir like gelir be. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Takipte kalın. İstediğiniz video fikirlerini yorumlara yazın. Ben de içimden geldiğinde onları yapayım arkadaşlar. Yani ben size nereye gösteriyorum? Arabanın sunroofunu gösteriyorum ya. Arabayı göstereyim size. Bak bom plaka. Hadi görüşürüz.